Bunlar niye bağırıyor?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Anası beslemeye başlamış yavruları.
Evet arkadaşlar. Bayağı büyümüşler.
Ee, bu şarapçının yanında kim var?
Bıldırcını şu göstereyim. Şu geçen gece videoda pek net gösteremedim de bıldırcınımı.
Bu bıldırcın değil ki.
İsmi bıldırcın be.
Ha.
Şöyle perçemli. Beyaz göz bir daha.
Bayağı güzel.
Bak.
Bıldırcın. Kanatları gelmeye başladı. Yakında uçar bu.
Tabii canım.
Bak anası yediriyor.
Yedirsin. Ah kafam vurdu.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz kostümlerin kümese geçtiğimizde kaydı gene başlatırız.
Bu
Evet arkadaşlar, şu an postaların yanındayız. Erkeğimiz burada. Dişimiz de yumurtalarında yatıyor. Böyle. Yumurtalarına birkaç gün sonra bakacağım. Dolu mu boş mu diye bilmiyorum o yüzden. Tahminler alayım, hangi renk yavru çıkar bunların altından. Dediğim gibi tahminleri alalım. Yorumları bekliyorum siz, hangi renk yavru çıkacak altlarından. Evet arkadaşlar, ben gene benim masa kümese geçtiğimde kayda başlatırım.
Evet arkadaşlar. Kuşların yanındayız yine benim o asıl kümeste. Bıldırcın burada. İsmini Bıldırcın koyduk bunun. Erkek herhalde. Şu çirkinlere bakın. Yemledim işte az önce o ilk ilk video çektiğimizden video çektikten ön, çekmeden önce yemledim kuşları güzel bir. Yavrularını doyurmuşlar. Biri annesi, bak bu öndeki bu buna benzeyecekmiş. Beyaz zaten orada. Nerede bak, babası zaten burada. Öyle işte biraz çam dal attım. Dumanlıyla mavi yuva kurmaya başlamışlar. Dumanlı da orada. Eşi orada. Şu alttaki. Platine bak nasıl renk yapmaya başladı, sarı sarı. Şu kırmızının altındaki platin yavruların çıkmasına da bir hafta kaldı. Bir hafta tahmini diyorum. Belki de daha erken de çıkabilir. İnşallah çıkarttılar arkadaşlar yumurtaları. Dolu ama kalkmaz inşallah. iki üç günün geç işte. Öyle. Kuşların geneli böyle burada. Bunlar aç gibi duruyor. Ben bir iki avuç daha yem vereyim bunlara ya. Bakalım sabuni de yumurtlayacak gibi duruyor ama inşallah yumurtlar. Neyse arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız video like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.